Evet, selamünaleyküm. Ben Hasan Uzun. Sizlere Helal Dünya Marketleri sitesinden yaptığım alışverişi göstereceğim. Helal Dünya Marketleri GİMDES sertifikalı ürünleri satan bir site. GİMDES helal sertifikası veren güvenilir bir kuruluş arkadaşlar. Türkiye'de birçok helal sertifikası veren kuruluş var ama bana göre en güveniliri GİMDES. Şimdi bakalım neler var içinde. Evet. Bazı siparişlerimiz temin edilemedi. Onu iade edecekler. E, fiyat listemiz burada yazıyor. Zaten siteden girip güncel değerini görebilirsiniz. İlk olarak balık kraker. Evet. Yani helal sertifikalı ama işte hep eleştirdiğim şey palm yağı ve inver şeker şurubu, kabartıcılar, amonyum bikarbonat, peynir altı suyu tozu var. Ama e, yani sağlığa zararlı bazı şeyler olsa da helalliği noktasında şüphe yok. Bu şekilde bakıyor GİMDES. Dolayısıyla balık krakerimiz bu şekilde. Afya'nın cipsleri var. Bakalım mesela. Afya'nın cipslerinde yine palm yağı, maltodekstrin vesaire var. Evet. Yani farklı farklı aldım ki içeriklerine bakalım diye ama e, genelde içerik böyle çok masum gelmedi bana. Afya'nın cipsleri. Bir de Tat Arası diye bir markanın cipsi. Bakın bu biraz daha masum. Patates, ayçiçek yağı, tuz diyor. Tat Arası markası içerik olarak Afya'nın yine cipsi. Bir pizza aldım. Karışık sucuklu. Şöyle göstermiş olayım. Altını çevirdiğimiz zaman evet, ipuçları yazıyor. Yani içindekiler kısmını göremedim ama bildiğim kadarıyla katkı maddesi yok diye biliyorum. Evet, Varikat diye koridor oyununu biliyorsunuz. Onun ahşap şekilde çocuklar için yapılmış versiyonu. Bunu da sipariş etmiştim. Hindi fileto, göğüs pişmiş hindi eti konserve. İçindekilere bakıyoruz. Evet, sıkıntı yok. Zaten hem GİMDES sertifikalı. Evet, Afya'nın pudingi. Ee, içindekilere bakıyoruz. Nerede içindekiler? Göremiyorum şu anda.
Evet, şeker, mısır nişastası, kakao tuzu. Evet, milattan damla çikolata mı deniyor buna artık bilmiyorum. İçindekilere bakıyoruz. Fena değil. Milattan emoji e, çikolatalar. İçindekilere bakıyoruz yine. Fena değil. Genel olarak iyi. Evet, sucuk almıştım. Evlilik sucuk. Mesut Et kendini diyor. Mesut Et markası. Bakın içindekilerde hiçbir koruyucu yok arkadaşlar. Ve e, yani tabii havalar çok serin değil ama sıcak da değil. Sağlıklı bir şekilde gelmiş gözüküyor. E, piyasada birçok aldığınız sucukta, doğal diye geçen sucuklarda katkı maddesi var. Ama bunda yok. Devam edelim. Evet, Turkish Delight fındıklı fitil sucuk. Bakalım içindekilere. Nerede içindekiler, nerede? Göremiyorum ben şu anda. Evet, Türkçe yazmıyor. Şeker vesaire var ama çok bir şey yok gibi gözüküyor. İyi gibi gözüküyor ama keşke Türkçe yazsalardı. Dana kavurma Molu markasına ait. İçindekiler bakın. Dana eti, dana yağı ve tuz. Bu arada kamerayı yeni aldım. Ufak tefek e, algılama sorunları olabilir, bilmiyorum. Buğday nişastası. Afya'nın yine. Çok fazla detaya boğmayalım. Baharatlardan nedir bu? Karbonat. Mısır nişastası ve mısır unu. Bunlar da e, bildiğim kadarıyla katkısız. Şurada Afya'nın tereyağlı bisküvisi var. İçindekilere bakacağım eğer yazıyorsa. Evet, fruktoz şurubu, palmiye var maalesef. Şu neymiş? Bu da duş jeli. World Champ olması lazım markası. Şurada da yumuşak şekerlerimiz var. Yine içindekilere bakıyoruz. Yani fena değil, güzel genel anlamda. Bir de lollipoplarımız var Afya'nın. İçerik olarak genel anlamda iyi diyebiliyorum. Evet, alışverişimiz bu kadar.